Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar çok istediniz. Yorumlarda görüyorum renkli saklambaç. Biz bu videoyu normalde dışarıda çekmek istedik. Ama olmadı, dışarıda çekemedik. Evin içinde çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Renkli saklambaç. Şimdi oyunu anlatıyorum, tamam mı? Şimdi elimde kağıtlar var.
Aha.
Evet.
Tamam mı? Kağıtlardan herkes birer tane seçiyor. Mesela sana mavi çıktı, sana kırmızı çıktı, sana şey çıktı, siyah çıktı diyelim. Sen hangi renk çıktıysa o eşyanın rengine saklanıyorsun. Siyah çıktıysa siyahın arkasına, mavi çıktıysa mavinin arkasına saklanıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Evin içinde bulacaksın.
Tamam.
Bulacaksın. Mesela yeşil battaniye mi buldun, onun altına girebilirsin. Onun gibi yani.
Tamam.
Halı mı buldun, onun altına girebilirsin. Ne çekerse.
Tamam.
Şimdi herkes çeksin, ekrana göstersin. Çek. Çek.
Göster.
Çektim.
Çek.
Çektim.
Bu da bana kaldı. En son kağıdı katlayıp tekrar bana atın.
Tek tek gösterelim. Bir tek.
Şimdi. Aa, bir dakika olmaz.
Bize göstermeyeceğim.
Tamam, bir dakika. Kim ebe? Tamam, ben ebe olayım, tamam. Ne çıktı göster, söyle.
Gri.
He?
Gri.
Sen söyle. Katla ver.
Siyah.
Göster. Betül.
Bu hangi renk? Bu hangi renk
Siyah.
Aha, göstermedin, kırmızı.
ki?
Kırmızı. Ters tutmuş.
Kırmızı.
Kendine doğru tutmuş ha.
Şimdi bir dakika.
He.
Başlıyoruz. Herkes hazır mı?
Hazırız.
Evet.
Açalım mı?
Şimdi ben saymaya başladıktan sonra herkes açmaya başlasın. Betül rengin ne renk?
Kırmızı.
Salih rengin ne renk?
Siyah.
Senin rengin?
Gri.
Herkes rengini biliyor. Ben de saymaya başlıyorum.
Ben de açıyorum. Açtım.
otuza kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Siyah nerede var acaba? Ayol siyah. Ayol siyah.
Teşekkür ederim.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam saklanmayın, ebe sobe. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi birinde gri çıktı, birinde siyah çıktı. <laughs> Salih. Salih çık. Çık. Salih çık. Arkadaşlar Salih sobeledi. Sobe. Ne kaldı?
Beni nasıl buldun ya?
Kırmızı kaldı.
Beni nasıl buldun ya?
Kırmızı kaldı.
Aa.
Aha Betül.
Ya.
Betül. Betül niye öyle kamerayı oraya koydun?
Ya.
Kırmızı.
Baba. <laughs> Ya bu.
Betül.
Buna çekilmez ki.
Abi beni nasıl buldun ya?
Sobe. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gri. Gri evde ne var? <laughs> Polat.
Gri. Ha gri.
Oha onu ben de bulurum baba ya.
Polat gel.
Çok saçma bir şey.
Gri.
Gel gel gel. Yapacak bir şey yok. Gel. İkinci tur. İkinci tur.
Ana.
Gel.
Sobe. İkinci turu çekiyoruz şimdi, gelin.
Ama
Evet arkadaşlar, Salih Ebe. Sen kendini, kendini çevirip sayıyorsun. Bir dakika, seç Polat. Seç Polat, Betül, Betül seç.
anne sakın beni bulma. Ee,
Abi bu gelmiş neyse.
Ne o?
Kırmızı da yok.
Tamam, kırmızıyı boş ver hadi gel. Seç.
ne diyor? Beyaz.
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 Seninki? Seninki ne renk?
Vay, evde yeşil diye bir şey yok.
Var.
Yok.
Var. Yeşil olan bir şeyin altına saklanacaksın.
Hiçbir şey yok baba.
Var.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar mavi.
Hani yeşil?
Hani ya nerede?
E beyaz.
Var. Kameraları başlatın.
Aa.
Başlatın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on altı, on yedi,
Sonuçta mavi. Sonuçta mavi.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bakalım nereye saklanmışlar? Neredesiniz? Nerede bunlar? Polat! Tutuyor. Tutuyor. Sobe. Polat sobe. Polat sobe. Bunun baba. Babası nerede acaba babası? Neredesiniz? Neredesiniz? Betül!
Ya söyledim.
Yok.
Yirmi.
Hayır vallahi söylemedi. Sobe, sobe. Babası kaldı şu an.
Yirmi söyledi.
Baba vallahi söylemedi. Ben buldum seni manyak.
Ya yirmi.
Sonuçta mavi. Mavinin altına saklandım sonuçta. Bu gri olabilir ama mavi. Sus git buradan git.
Yirmi söyledi Polat. Yirmi söyledi.
Babası nerede babası?
Burada.
Babası nerede?
O, o dolabın içine saklandı.
Babası nerede?
Gel burada.
Ha?
Gel.
Babası nerede ya?
Ee, burada burada buraya saklandı.
Ha?
Buraya saklandı. Burada.
Allah Allah.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Babası yok.
Kazandı, babam kazandı.
Sus.
Babam kazandı.
Sus, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hayır, babam kazandı.
Öyle bir şey yok. Sus.
Öyle bir şey yok, sus.
Tamam o zaman onun altına girdi.
Kız nerede bu?
Ya sus kudurma.
Onun altına girdi.
Ağlama sus.
Abi yok adam. Kız yer yarıldı içine.
Ya! Aa! Aa! Ayağım vurdum. Aa! Arkadaşlar üçüncü tura kağıtları çekiyoruz. Çek.
Aynı renk çıkarsa sayılmaz bu arada.
Tamam, bir tanesi de benim. Aynı renk çıkarsa sayılıyor, hayır fark etmiyor.
Mavi.
Mavi senin.
Mavi renk yok ki. Ne var?
Var var. Var.
E ben oradan korkuyorum, orada karıncalar var.
Bakalım. Beyaz. Beyaz.
Kır, bana da krem rengi çıktı.
Beyaz.
Yani.
Evde beyaz bir sürü şey var. Krem sende mavi.
Var da.
Tamam mı? Başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Beyaz.
Krem, mavi, beyaz arkadaşlar.
Beyaz.
Başlıyoruz bir saniye.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi.
Allah cezanı vermeye bek. Oldu ne oldu? Perdenin içine gir.
Bakalım nerede? Götüre be. <laughs>
Ya hayır ya.
Ağlama.
Hile bu. Hile yaptı. Hile yaptı.
Ağlama.
Nereye saklanacağımı biliyordum.
Buldu beni.
Hile yaptı. Hile yaptı.
Yo ağlama.
Nereye saklanacağımı biliyordum. Hile yaptı.
Yo hile yapmadım.
Anneye düşseydin orada.
Beni buldu.
Babam oğlum.
<laughs> Sobe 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 sobe.
Baba hile yaptı mı ben?
Yok. Sobe arkadaşlar, sobeledim.
Ağlıyor musun?
Hayır hile yaptı.
Kudurma kudurma kudurma.
Çünkü gitti. Ya! O yapıyor.
Sen neresin? Geç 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 geç.
Sobeledim. Sen misin Betül?
Şey çünkü e, mavi renk çıkmıştı.
Evet.
Mavi renk de biliyor da oraya saklandığımı biliyor.
Tamam ama öyle renk. Oyun, oyunun amacı böyle. Hadi başlıyoruz.
Mavi renk.
Baş, başlıyoruz yeni tur.
Bir tane var mavi renkte.
Kaçıncı tur? Dördüncü tur. Yeni başlıyoruz hadi. Gel.
Hadi.
Arkadaşlar yeni tur. Yeni tur.
Evet yeni tur.
Dördüncü tur mu?
Hmm. Dört.
Seç.
Aa, şunu seçiyorum. Bakalım.
Ben de seçtim. Herkes kağıdını göstersin.
Aynı.
Aa,
Siyah.
Ne yap?
kırmızı ne ya?
Siyah. Sana siyah. Sana.
Kırmızı çıktı ya. Evde hiç kırmızı bir şey yok.
Siyah.
Var var. Nasıl yok?
Hiçbir şey yok.
Var abi.
Ya.
Başlıyorum saymaya.
Başla.
Al.
Bir.
Bekle bekle. Hayır başlama.
Bekle.
Bekle bekle. Ben rengimi göstermedim.
Şimdi hadi.
Bekle. Aha sarı.
Hadi başlıyorum.
Arkadaşlar bak şimdi ben nasıl bulacağım sarı? Göreceksin şimdi.
Bir, iki, üç, dört ve altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya ya olmaz ya, olmaz ya.
Gördüm seni. Oraya saklandığını gördüm.
Arkadaşlar nasıl ama nasıl?
Gördüm seni. Oraya saklandığını gördüm.
Arkadaşlar nasıl ama nasıl taktik ama görün.
Nerede biri?
Renk bulmak önemli. Ben de aha Polat sobeledi.
Aa, evet.
Hayır! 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 Hile bu, bana ne, bana ne?
Bağırma, bağırma, bağırma.
Hile yapıyorsun, hile yapıyorsun.
Hayır hayır, hile yapma, hile yapma.
Hile yapıyorsun.
Allah.
Ya
Bağırma, bağırma.
beni gözetliyor.
Tamam sen kapat, sen kapat. Sen bul, bul, anneni bul, anneni bul. Anneni bul. Anneni bul, anneni bul. Gel.
Nerede annem ki?
Anneni bul, gel.
Anne buldum.
Bak işte buldum, bak aferin. Gel.
Annem buraya saklanmış.
Gel.
Anne.
Buldu beni arkadaşlar.
Gel.
Annem buraya saklanmış.
Gel.
Anne.
Yine buldu beni.
Gel hadi başlıyoruz. Gel yeni tur, yeni tur gel. Arkadaşlar şimdi ikinci elenen kim olacak bakıyoruz. Seç.
Bak şunu şuraya koyayım kamerayı.
Beyaz.
Ne çıktı?
Beyaz, gri.
Ne?
Krem rengi.
Hangi?
Oha, bütün bunu bilemez ki.
Aa, ebeyi seçmedik.
Öbe bütün olsun.
Ebe kim olacak ben eğlen.
Hayır.
Bütün bir şey olmadı ama.
Oldu.
Sen.
Tamam. O zaman taş kağıt makas yapıyoruz.
Ben bu. Tamam gel.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Sadi abla eğlendi.
Üç gelme. Sen de, sen de ben gel.
Hayır, aynı anda. Aynı anda hadi vur.
Baba öyle olmaz.
Bir, iki, üç.
Bir taş makas.
Sen sen Kağıt yaptık, makas yaptık.
Niye? Ben niye ebeyim?
Geç.
Tamam seçin.
Tamam seçtik ya.
Seçtik.
Seçtik ya.
Seçtik.
Yo yo.
Seçtik az önce baba, benim beyaz çıktı.
Seçtiler ya renkleri.
Ha, seçtiniz mi? Beyaz seninki krem miydi?
Evet.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum saklanmayın öyle sobe. Şeyle çıkmıştı.
Ve, ve.
<laughs>
Orası saklan, orası beyaz.
Oha!
Evet.
Hiç fark etmedin mi?
Arkadaşlar ya. Soru sorarken ya krem rengi.
Ben de krem rengine bak.
Aha! Vallahi gördüm. Vallahi gördüm.
Ha.
Kim var?
Hani?
<laughs> Metin.
Ya! Ya!
Evet.
Gel baba.
Arkadaşlar.
Hadi.
İki kişi kaldık. Polat'la ben kaldık. Hadi şimdi yine ben seni sobeleyemediğim için ben ebeyim. Eğer seni sobelersen ben kazanıyorum. Sen sobelersen sen kazanıyorsun.
Tamam şu istediğin rengi seç çekecek bence.
He?
Son tur ya istediğin renk.
Tamam bu turda hayır bu turda istediğin her yere saklanabilirsin.
Hemen gri seçiyorum. Tamam. Okey.
İstediğin her yere saklanabilirsin.
Aynı yere saklamak da var.
Aynı bir dakika.
Ben de katılmak istiyorum lütfen.
Bir dakika. Aynı yere de sen sen saklan.
Tamam.
Aynı yere de saklanabilirsin ama serbest bu sefer, tamam mı?
Tamam. Tamam hadi başla.
Aç kameranı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ama ben istediğim rengine saklanacağım.
Önüm, arkam, solum, solum, saklanmaya gelmek sobe. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapacağız? Bakalım. Serbest arkadaşlar. Sen benimle beraber gel.
Ay.
Abi biraz uzak dur. Biraz uzak dur. Vallahi Polat. Arkadaşlar çok heyecanlanlar. Çok heyecanlanlar. Bu yerden bir yerden bir ses geldi ama. Abi bir yerden ses geliyor, ses. Bir yerden ses geliyor. Gel öbür odaya bakalım. Gel bakalım balkona bakalım, balkona. Belki balkonda vardır.
Ne?
Lan!
Sobe! Sobe!
Ömer.
Sobe!
Ömer. Yürü. Nerede neredesin ya, nerede olmak?
Sobe!
Arkadaşlar alanımız küçüktü. Yani evin içinde anca bu kadar oluyor.
En iyi ben saklan.
Heh. Amacımız sizi videosuz bırakmamak, sizi eğlendirmek, sizi güldürmek arkadaşlar. Ee, inşallah bu evden taşınacağız arkadaşlar. Bak bak. Yeni eve taşınacağız arkadaşlar. Yeni eve taşındığımız zaman e, daha büyük bir ev bulursak, orada dubleks falan bulursak arkadaşlar, orada daha güzel videolar çekeceğiz. Hani Granny'li çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır Granny istiyorsunuz. Granny'yi belki cumartesi ya da pazar çekebiliriz arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.